Slot'un Yıldızları Slot Sosyeteler kanalımızdan herkese selamlar canlar. Balıkçıdayız, Big Bass Splash'teyiz. Çok büyük bir kasamız yok. Küçük sayılabilecek kasayla sekiz bin yedi yüz lirayla geldik oyuna. Temeli biliyorsunuz farm oyunu. O nedenle bugün satın alma yapmayacağız. Yine bir farmla bonusa girmeye çalışacağız arkadaşlar. yüz lirayla başlayalım. Şöyle turboya çekelim. Bir elli tur gönderelim bakalım. Balıkçının keyfi yerinde mi? Bir yok diyelim, canını sıkalım onun. Oo, çok erken bir bonus bu arada. Direkt bonusu aldı bize ama böyle erken geldiğinde sevinemiyorum. Çok ödeme yapmıyor abi. İkinci seviye kötü değil, fena değil. Şuradan bir de artı iki spin çeker mi? Çekmedi. Çöpü çektik. Bakalım erkenden gelen bir bonus öder mi ödemez mi bilmiyorum. Öderse ekleriz abi kasaya. Ödemezse de beti arttıra arttıra yolumuza devam ederiz. Bir görelim bakalım. Şöyle ilkel müdahaleyle. O beş bin, altı bin çarpı iki ile on iki bin lan ne oluyor? Balıkçı çok fena başladı abi lan. Çok iyi başladı. Ama devamı aynı şekilde gider mi? Vallahi şaşırttı beni şu an. yedi spinimiz var abi. Gelir mi gerisi diye bekliyorum. Bakalım ne yapacak. Burada bir şeyler yok. beş spinimiz daha var. dört spin kaldı. Bak bomboş gidiyoruz. Kaldı üç spin. Burada varız. Burada var abi. bin yedi yüz lira var. Çarpı iki ile üç bin dört yüz. Abi vallahi balıkçı şu an beni şaşırtıyor. Samimi söylüyorum, hiç beklemiyordum. on beş bin oldu şu an. Bir balıkçı daha geldi. Oha, iki spinimiz var. Bir tane daha atarsa çarpı üçe bile gideriz. dört bin iki yüz lira var abi burada. Eklesin kasaya. Ver baba. on dokuz bin dokuz yüz oldu. Atar mı lan bir tane daha? Çarpı üçe gider miyiz? At oğlum son spinde. At lan. Atmadı abi. Atmadı demiştim erken gelince çok bir şey yapmıyor diye ama abi yirmi bin lira ekledik. Çok iyi başladık. Devamı da olur mu? Bir... Oha, back to back lan, ne oluyoruz? Abi balıkçı açık. Balıkçı açık. Ama yakalamak yetmez. İyi bir ödeme almaya çalışalım bakalım. Ne ödeyecek burada? Lan çok enteresan başladık. Ekstra spin. Okey. Şuradan level iki de çeker mi? Çöpü çektik abi. Tamam. Artı iki spini kaptık. Gerisi boş zaten. Bir görelim bakalım burada ödeyecek mi? Lan yüz liradan ikinci kez bonustayız. on iki spinimiz var abi, dolu dolu. Selam verdik. yirmi bin aldık. Arkasından back to back. Hadi bakalım öder mi ödemez mi? Bir görelim bakalım. Boş geçiyor abi. Kaldı sekiz spin. Bir balıkçı var burada. dört yüz lira ekleyelim kasaya abi. Ekleyelim kasaya, devam etsin. yedi spinimiz daha var. Bir balıkçı daha yakaladık. Çarpı ikiye götürür mü ki bizi?
Aldı beş spin. Varız abi burada da dokuz yüz lirayla. Okey. Bir balıkçı daha. At oğlum bir tane daha. At oğlum bir tane daha. Çarpı ikiyi garantileyelim. Attı baba. Çarpı iki garanti. Çarpı iki garanti. bin yedi yüz lirada para var orada. Ekle baba kasaya. Atar mı son spinde de bir şey? Burada bir şey yok. Okey. Tamam. Çarpı ikiye gidiyoruz canlar. yüz liradan ikinci kez bonustayız. Çarpı ikiye gidiyoruz. Hadi bakalım şans bizimle olsun. Varız abi. İlk turdan varız. Ne var topla bakayım. beş bin lira yazarız. Ekle abi kasaya. Güzel. Nice kankam. Çok iyi gidiyor. Ben şok. Burada bir şey yok. on spinimiz var abi. Dolu dolu. Spin bol. Burada da varız abi. Bir balıkçı daha. İki tane daha gelirse lan çarpı üçe taşır mı bizi? yedi spin kaldı. Varız abi, burada da varız. Ne var burada? Topla bakayım. üç bin dört yüz çarpı iki ile altı bin sekiz yüz de buradan yazarız. Ekstrası da var. Topla kankam. yedi bin dört yüz lira. Nice kankam. on altı bin dört yüz oldu. At baba bir tane daha. Çarpı üçü garantileyelim. Daha beş spinimiz var. At oğlum bir tane daha. At canını yerim balıkçı. At kankam. Yoksun burada da. Hadi oğlum o bir tane de bırakma. At onu oraya. Hadi oğlum be. Attı baba. Attı güzel. Çarpı üç garanti. Ne var? üç bin sekiz yüz lirada para var. Ekleriz abi kasaya. Vallahi balıkçı şaşırmış. yirmi bin lira oldu. Hala spinimiz var. Bakalım çarpı ikiden bir şeyler daha ekler miyiz diye bekliyorum. Burada yok. Okey, sıkıntı yok. Ufaktan bir, bir şey ekledi oradan. yirmi bin liraya aldık abi. Şimdi çarpı üçe gidiyoruz. Kankam canını yerim. Öyle şuradan sağlam bir ödeme alalım gidelim. Neredesin balıkçı? Varız abi burada. Ufaktan paralar var. Ama çarpı üçle üç bin ekliyoruz kasaya. Lan bir de çarpı ona gider miyiz? yedi spinimiz daha var. Hadi balıkçı. Hadi kankam. Kaldı beş spin. Hadi oğlum neredesin? Boşa takma. Lan çarpı üçe geldik. Ortalarda yoksun.
Burada da yok ha. Boşa taktı gidiyor. İki spin kaldı. Oğlum ekle bir şeyler. Tamam çarpı ona götürmeyeceksin de bir şeyler ekle. Bak ne güzel ekran. Son spin. Bazuka geliyor abi. Güzel. Bazuka geliyor. Aç bakalım bazukayı. Patlat şuradan kankam. Nereye taşırız bu kasayı? Ne açtı abi? Binler, iki binler, bin beş yüzler. Güzel para var burada. Güzel para var. Topla bakalım neyimiz var? beş bin yedi yüz var abi, çarpı üçle. on yedi bin ekleriz buradan. Canını yerim. Lan mükemmel oyun. Abi kırk bin lira yazdı yüz liradan. Back to back'le ikinci bonus kırk bin lira ekledi. sekiz bin lirayla geldiğimiz kasa altmış sekiz bin. Ben burada kaçarım, bu oyun arka arkaya ödemez. Sonra devam ederim canlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.